Kadın kooperatifleri ve kadın girişimcilerin ürünlerinin sergilendiği Çarşı 2025'i ziyaret eden Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın, şehirde üreten kadınlara kalıcı satış yerleri kurmayı planladıklarını açıkladı. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ve Balıkesir Kent Konseyi işbirliğiyle kadın kooperatiflerini ve kadın girişimcileri desteklemek amacıyla yeni yıl özel konseptli hazırlanan Çarşı 2025 kapılarını ziyaretçilerine açtı. Kadınların iş gücüne katılımını artırmak, aile bütçesine destek olmalarına olanak sağlamanın yanı sıra şehrin ticari hayatını canlandırmak amacıyla kurulan Çarşı 2025 ilk gününde yoğun ilgi gördü. Üreten kadınları yalnız bırakmayan Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın, eşi Arbil Akın ve çocuklarıyla birlikte Avlu Kongre ve Kültür Merkezi'nin fuaye alanında düzenlenen çarşıyı gezdi. Kurulan standları tek tek ziyaret eden Akın ailesi, kadınlarla sohbet ederek ürettikleri el emeği ürünler hakkında bilgi aldı. Başkan Akın ve ailesini ziyaret esnasında Kent Konseyi Başkanı Sevinç Baykan Özden eşlik etti.
Herkesi bekliyoruz.
Merhaba.
Merhabalar.
Kolay gelsin. Bu nedir? İyi misiniz? İyiyiz başkanım. Ne kadar içinde ne var böyle? Ne haber abla?
İyidir, siz de iyisiniz.
Nasıl işler?
Sözünüzü tuttunuz.
Abla bak bize kalıcı diyemiyoruz. Kalıcı. Kalıcı olsun. Ne haber? Merhaba. Ne haber? Merhaba. Arkadaş ne yapıyorsun ya? Adın ne senin? He?
Bilgehan.
Bilgehan maşallah isme bak. Tamam, tamam, teşekkür ederim.
Bana atar. Şöyle bir giyineyim.
Öyle mi?
Evet.
Aa, çok güzel.
O zaman
Abi ne haber?
Hoş geldiniz başkanım.
Nasılsınız? İyi misiniz? Ne güzel, bakar mısınız?
Çok konuşmak istiyordu.
Hangi takım tutuyorsun?
Belediye başkanımız kim, kim, kim?
Oğlum hepiniz de ısrarlı oldunuz ya. Neden böyle oldu bu iş ya? Şampiyon olacaksınız diye mi? He? Allah'ım ya.
Galatasaray Gördük, daha iyi olduk.
Kolay gelsin.
Böyle bir imkan sağladığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Ama böyle bir şeyin kalıcı Olması lazım. Onun için arkadaşlarımız çalışıyor.
Gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum. Biz kadın emekçiler olarak çok memnunuz. Devamını bekliyoruz. Gerçekten çok mutlu olduk. Hepimiz çok mutluyuz yani.
Kadınlara böyle bir imkan verilmesi süper bir şey. Başkanımızı tebrik ediyorum, eşini de aynı zamanda. Aile bütçesine katkı sağlaması açısından müthiş bir şey. Kadınların çünkü kendi ayakları üstünde durması çok çok önemli yani. Çok teşekkür ediyoruz. Bunların devamını diliyoruz inşallah.
Yani bu alanın böyle kurulmasından, çok düzenli olmasından, bu bizlere yapılan çay ikramından, yani bize tanınan bütün imkanlardan çok memnunuz. Ulaşım da desteği de verildi.
Çarşı 2025'te belediyemizin bize vermiş olduğu standta yer almak bizleri çok mutlu etti. Ayrıca yeni bir yılda yeni bir heyecanla böyle bu şekilde organize olunması Ahmet Başkanımıza da çok teşekkür ederiz.
Biz üreten kadınları her zaman destekliyoruz. Onların ürünlerini almaya tüm Balıkesir halkımızı davet ediyoruz. Kendi elleriyle yapmış oldukları el emeği, göz nuru ürünler. Desteklerinizi bekliyoruz.